Hepinize merhaba arkadaşlar, bu videoda size Roblox yeni gelen promosyon kodunu göstereceğim. Sen de Robux kazanmak istiyorsan yaptığımız 1000 Robux çekilişi videosuna gel ve buradan video like at, kanalıma abone ol ve buradan güzel yorum yaptıktan sonra Roblox grubum ve Discord sunucuma katılarak çekiliş şartlarını tamamlıyorsun ve çekilişe katılmış oluyorsun. Çekiliş 11.000 abonede açıklanacak ve çekiliş Discord'da açıklanacak. O yüzden Discord'a gelmeyi unutma. Şimdi videoya geçelim. Daha gece geldi, hemen ben de bunun videosunu çekiyorum. Gördüğünüz gibi saat şu anda 8:18, sabah hemen kalktım ve bunun videosunu çekiyorum. Hemen buradan promosyon kodu diye yazacağım buraya, hemen promo codes yazdım. Bakın bu şekilde buraya promo codes yazıyorsun ve promosyon kodu sayfasına geliyoruz. Promosyon kodumuzu şimdi buraya yazacağız. Bizim promosyon kodumuz Argos Wings arkadaşlar, bu şekilde ve 2020. Bakın şu anda promosyon kodunu görüyorsunuz. Ben burayı yaklaştırırım. Siz de bu şekilde burayı yazabilirsiniz. Ve redeem it dedim hemen ve gördüğünüz gibi promosyon kodumuz başarıyla kabul edildi. Hemen şuradan avatara giriyorum ve sizlere promosyon kodunu göstereceğim. Bakın promosyon kodumuz bu şekilde, Topaz Hummingbird diye bir promosyon kodu, kanat var böyle. Ben size göstermiştim, hatta bayağı büyük demiştim. Bu şu anda o eşya. Bakalım ne kadar büyükmüş. Yüklensin. Roblox'ta bu aralar sıkıntı var. Hem doğrulama sistemi olmuyor hem karakter falan yüklenmiyor. Bu şekilde kanat bence güzel. Buna bir de sonbahar temalı bir tane karakter yaparsanız bayağı güzel durabilir. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın ve Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.